Antalya Uluslararası 61. Altın Portakal Film Festivali'nin onur ödülünü vermesi için bu kez de sahneye star bir kadın oyuncumuz sevgili Tüba Büyüküstün geliyor. Hoş geldin. İyiyim. Senin söylemek istediğin bir şey varsa.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Şimdi huzurlarınızda sanat için doğmuş usta bir kadın sanatçımızı davet edeceğim. Sanatçı bir ailede büyüyen ve çok genç yaşlarından bugüne tiyatro, sinema, dizi ve film gibi ve müzik çalışmalarını da birlikte yürüten, Unutursam Fısılda filminin unutulmayacak Hanifesini yaratan değerli oyuncumuz Işıl Yücesoy'u sahneye davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Işıl ablanın gözlerine bakarak söylemek istiyorum. <clears throat> Yıllar önce bana bir şey söylemiştin. Burada ben Işıl ablayla iki tane işte çalıştım. İnsanın içindeki o en güzel şeyi görür ve oraya sarılır ve siz orayı büyütmeniz gerektiğini ister istemez anlarsınız. Hiçbir şey söylemez. O oraya sarılır. Ben bu ülkede bir kadın oyuncu olarak bu ödülü sana vermekten dolayı çok gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Müthiş bir gece bu, müthiş bir gece. Hepinize merhaba önce. Sevgimle, saygımla merhaba. Teker teker merhaba. Yüreğimle merhaba. Çemberimde Gül Oya'yı oynarken merdivenlerden yukarıya çıktım. Gencecik bir kız var karşımda. Su bir su sanki, bir su. Kimsin sen dedim. İşte o gün anlamıştım kim olduğunu. O da kim olduğunu sizlere çok güzel ispat etti.